Merhabalar, Hicran Hatice Akkaya ben. bin dokuz yüz seksen Kahramanmaraş Afşin doğumluyum. İstanbul Üniversitesi Sosyoloji Bölümü mezunuyum. Öğrencilik yıllarımda anketör olarak başlamış olduğum araştırma sektörünün hemen hemen her kademesinde görevler yaptım. Çok uluslu araştırma şirketlerinde uzman ve koordinatör olarak çalıştım. Ve en nihayetinde müşteri tarafında çok uluslu üretici bir firmanın Ar Ge'sinde araştırma uzmanlığı yaptım. Toplam yirmi bir yıllık iş tecrübemde çok farklı sektör, kurum ve kuruluşlarda iş, ürün, marka ve pazar geliştirme alanlarında uzmanlaştım. Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin akademi programı kapsamında inovasyon ve vizyoner gelişim projelerinde yer aldım. Kurumsal gelişim uzmanlığımın yanı sıra son on iki yıldır kişisel gelişim alanlarında da eğitmenlik, danışmanlık ve mentorluk yapıyorum. Ve yine profesyonel koç olarak kurum, yönetici ve takım koçluğu ve de ilişki koçluğu yapıyorum. Bütün bu bilgi birikimim ve tecrübelerimle en doğru kanaldan ve en doğru şekilde rehberlik yapabilmek için Üretkeniz Biz Atölyesi'ne katıldım. Bu değerli ve anlamlı çalışmaya katıldığım için çok mutluyum. Birlikte üretelim, birlikte gelişelim diyorum ve teşekkür ediyorum.